Herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün kahvaltıya şöyle bol soğanlı, gördüğünüz gibi burada e, taze yeşil yapraklı sarımsaklarım var. Burada da kümesten aldığımız taze yumurtalarımızla güzel bir bol soğanlı sarımsaklı yumurta yapalım dedik kahvaltıya. Çoktandır yapmıyordum. Bayağıdır da canım da istiyordu zaten. Hadi dedim bugün yapalım, hep beraber yiyelim. Soğanlarımı doğradım arkadaşlar. Biraz karamelize olmasını bekleyeceğim. Daha sonra burada doğradım taze sarımsaklarımı ekleyip üstüne de taze yumurtalarımı kırıp güzelce afiyetle yiyeceğiz inşallah. Sarımsakları da çok öldürmeden yumurtalarını da ekledim. Yiyenlere afiyet olsun. Evet, kahvaltımız da hazır arkadaşlar. Sabah sabah hadi dedik balkonda bir kahvaltı yapalım. Kediler ve kuşlar eşliğinde, öyle söyleyeyim. Yiyenlere afiyet olsun.